Arkadaşlar, turne programının son bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Bir hafta buradayız. Şimdi herkes saat altıya kadar izinlidir. Dağılabilirsiniz.
Bizim işimiz ne oldu patron?
İyi. Gelin, gelin, gelin. Bir dakika, bir dakika Fikret Bey. Bizim programa ahçıyla yamağını da alacaktınız. Acaba şimdi dinler misiniz?
Yo yo. Şimdi olmaz. Selma ile şehri dolaşacağız.
Canım gene dolaşırsınız. Bir beş dakika olsun dinleyiverin hadi.
Canım efendim olmaz dedik, şimdi olmaz. Selma ile şehri dolaşacağım ben. Sonra dinleriz.
Pekala, madem öyle diyorsunuz öyle olsun.
Aa, bırak çocuklar da şehri gezsinler şimdi.
Peki, gördünüz çocuk.
Niye öyle duruyorsun? Seni üzen bir şey mi oldu? Ha, anladım. Sen de şehri gezmek istiyorsun değil mi? Tabii haklısın. Rıfkı Bey!
Buyurun, bir şey mi istediniz?
Çocuğu niye yalnız bırakıyorsunuz? Şehre götürüp gezdirsenize.
Aa, sahi haklısınız. Amanın nasıl da unuttum. Hadi benim bebeğim, hadi kızım, hadi yavrucuğum. Üstüne bir şey al da çıkalım hadi.
Hadi.
Hayır, ben gezmek istemiyorum.
Aa, olur mu öyle şey? Hem buranın tam çocuklar için güzel bir hayvanat bahçesi vardır. İsterseniz oraya gezin ha?
Hah, gideriz seninle maymunları neyi göreriz.
Tavsiyenize lüzum yok. Canım isterse taksi tutar, yalnız başıma gezerim ben.
<laughs> Çocuğu işte, ne yaptı, ne etti hiç belli olmaz. Kuçumencik ya. Ay. Of, of.
Şimdi ne yapıyoruz patron?
Elinizin körünü yapıyorsunuz. Hadi gelin odanıza, doremi doremi çalışın. Öf be! Üf!
Al yavrum, al. Al. Aman küçük, bu bahçeye bir daha gireyim deme, köpek yabancıya saldırır. Gel, gel yavrum, gel, gel.
Kadife, Fikret'i gördün mü?
Görmedim. Aa, gördüm tabii. Bu bahçede sizi bekliyor. Zannedersem birlikte şehri gezeceksiniz değil mi?
Evet canım. Mersi. Fikret! Fikret!
Neredesin?
Ne o? Hala şehri gezmek istemiyor musun?
Hayır.
Ha, Selma'yı gördün mü?
Şey, az önce buralardaydı.
Bıktım artık bu çocuktan!
Dur yavrum, sakin ol.
Nasıl sakin olabilirim? Şu halime bak! Bana bu oyunu o oynadı. Sen oradasın diye beni oraya o gönderdi.
Canım çocuk o. Hem orada köpek olduğunu nereden bilsin?
Çocuk da çocukluğunu bilsin, şu halime bak!
Hadi hadi üzme kendini. Git şu üstünü değiştir bakayım, hadi çabuk. Hadi.